Oy. Heyulan var.
Simya kaos geldi. Zegabon delirirdi burada bas bas diye.
Tali örsü de ihtimali var dostum. Dostum tali örsü. İnceleme. Aa, tali örsü.
Artçı büyü.
Tali örsü bana gel. Adro 1200 2250 gold'u prizmatik alıyorsun.
Zegabon. Senin hatırına bastım. Bir bu bir bu geldi.
Oha çok iyi. Şansını seveyim Adro, bu çok iyi buna.
Aa, yanlış bir şey aldım. Ortadakini alacaktım. Ortadaki 19 AP 17 AD veriyordu. Ben sağdaki 17 AP'yi aldım kanka. Misklik attım.
Ah. Aynen. Aha büyümüşsün Adro.
Kanka. Zegabon şu an gülümseyerek izliyormuş bu videoyu, biliyor musun? İçeriden geldi bilgi.
Ben alacağım. Koş.
Ya abicim beni bir bırak. Oha, sende niye bu var lan? Tali örsü mü geldi? Oy.
Evet. Bir saatte de Tali örsü'ye bağırıyorum.
Oğlum, harbi unuttum. Lan niye double domalanga atmadık?
Gerek yok. Ben eşyayı daha çok seviyorum.
Eyvallah. Gitmeden vurdum her şeyimi. Sende bu. Hadi kanka. Oy Eray'ım benim.
Aldım. Aha Cassiopeia. Cassiopeia alalım.
Gidelim. Gidelim, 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 gidelim.
Prizmatik ekli eşya alayım. Hayır, Ambessa değil.
Kefaretim geliyor Eray'ım.
Ben almam ki. Valla %25 al kanka. Prizmatik alamaz.
Kardeşim alacağım.
İyi güzel.
Aldım bile.
İyi güzel. İstediğim seçildi.
26 AP. 22 AP. 27 AP. Ne oluyor oğlum? 14 AP risk yok. Double direnç. Hem şanslıyım hem gelen maymundan dolayı şanssızım demiş Smolder. Mücevherli bulmuş. Ebedi almış. Ama gelen <laughs> maymun birazcık sıkıntı duruyor kanka.
Daha ilk turdan nasıl anlayabilir?
Hiçbir fikrim yok gelmiş.
Aha, statik almış oyun en bozuk eşyası. Sen de bir küçülemedin Adro'yu al.
Kanka. Eray'ım kafana yeme şunları Eray'ım.
Al şunları.
Patlattım kanka. Budur Eray.
Tamam, vuruyorum buna.
Cana patlatıyorum. 7 7 7 7. Aha. Aha.
Hiçbir şey yapamaz.
Ye onu.
Can çıkıyor.
Kanka yakması vuracak sana artık. Unutma. Adam yakarak alacak Eray'ı.
Geçmişin gücü.
İnanılmaz. 6K vurdu.
Evet, maalesef.
Oyun bitmiş kanka, çıkalım gel.
Evet. Uy evet, şimdi bitti. Son zardan bu da çıktı. Cana bak benim 7 bin. Ay, 7 levelde 6 5000 canım var.
Dayı Rünöycü geldi Riot. Videonun çıkmasını istiyor demektir bu, biliyorsun.
Ama bu ikisi güzel oldu. W'dan çıkınca bu hasar vuruyor.
Çok da vurmuyor ama çok küçük alanı var onun, haberin olsun. Arkadaşlar RP'ler, VP'ler zamlanacak ve ayın 30'una kadar ekstra bonuslarla satılıyorlar şu anda. Fiyatlar uçmadan TR, EU West veya NA nerede oynuyorsanız sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da çekilişler kısmı var. Burada Adro'yu bulamayabilirsiniz. Biz Zero olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı bir çekiliş açıyoruz. Buradan çekilişe de katılabiliyorsunuz. Video devam ediyor.
Ama dibinden çıkarsın. Aha.
Aynen. Kanka bunun yanındaki mal, bunlar kavga ediyor.
Elimdeki tek korumayı aldım Smolder'ın.
Doğucadım.
Can al. Burada da can var. Niye almadım ben?
O. Kanka beyincikleriyle dans ettim.
Güzel.
Gayet iyi. Küçücüğüm lan.
Küçücüğüm ben.
Rune Carver. Rune demiyorum bura ben. Rune Carver. Öyle daha havalı.
O ne demek ya?
Sen bilmezsin.
Cover maver.
Rune Carver. Bildin mi Rune Carver?
Hayır. Ne demek anlamadım bile.
Sen oğlum nasıl bilmezsin Rune Carver'ı sen?
Ben Rune oyuncu bilirim.
Galio'ya bak, çok garip duruyor lan. Üzülmüş duruyor ama suratını durmasana ağlıyor gibi. Rune Carver Eray.
<laughs> Benim eşyalara baksana.
Kanka bir dakika dur sen, bir saçma sapan şeyler oluyor şu an. Oğlum benim 300 AP'm olmamalı kanka, ciddili olmamalı.
Benim bu kadar canım olmamalı ve bu eşyaların bana gelmemesi lazım.
Evet.
Zar hakkım yok.
Var bir düzenek. Var var. Bak önceki oyun arkadaşlar girdik, Aurora çekeceğiz. Çok kötü eklentiler geldi. FF atıp bir daha girelim dedik. Bak gelenlere şimdi. Dünyanın en iyi şeyleri geliyor.
Keldon'a dalalım bence. Aha, güzel.
Yana vurmaktayım.
Bir can öldü.
Biraz vurdum ama. Neyi? Nasıl tuttu lan o? İyisin. Kapandı orası. Gerçi Sylas ele geçer. Aldık aldık bunları, ultim var. Bir kaldırırsak güzel kardeşim. Ha, montaj şekerimin peşindesin sen.
Hayır karşı. Tabii ki.
Adamın oynayışa bak. İliğini kurut.
Neden kurutmayasın?
Hissizleşmiş. Kurutayım mı?
Kurut bence. Zaten iyi kill alıyoruz. İkinci eklenti olarak gelecek o bir de. Bunu saymıyor.
30 verecek.
40 aynen.
Kuruttuk hadi. 34 verimli aldım.
Tamam. Güzel. Gayet iyi.
Beğendin mi 34 verimli?
Beğendim.
Adamda tali örsü var. Aynı sayıda örsümüz var gelmiş.
Çabaların meyvesi varmış adamda.
Oh. Kanka biz salak saçma malız.
Ya ben mal değilim adro.
Ha, bu normal bir şey olmadık biz yani.
Can yenileme bak kardeşim. Allah'ım çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Gel buraya.
Harbi çok iyi gidiyor. Ben şöyle girsek görünmem he.
Ben bir
Harbi görünmem yani.
hareket hızı gelirse filan ala. Küçük Aurora.
Küçük gelirim gelirim gelirim. Thumbnail'a da şey koyarım.
Ejder yürek.
Bitki ben.
Sen galiba çok Zegabon izlemişsin kardeşim.
O adamı tanıyorum ya. 400 AP oldum. Eşyam yok. 10 örs'te 400 AP.
14 lütfen.
Ha, 4'ü sayma.
Sayılır. Sayılır.
Riot bu oyun 70 üstü verimlilik ver yorumlara ne yazacağım? Havuç yazacağım ya. Fizz'de gördüm, Fizz'in elinde. Çok bir şey istemiyorum. 70 üstü verimliliği ver yoruma havuç yazacağım.
Bu ne ya? Bugün her gördüğümüz biz atılganı buluyor.
Evet. Başlarım bunlara. Başlayın dedi kanka. Rune Carver var bende kankam.
Nasıl o düşmedi onun kafasına ya?
Bende Rune Carver var ya bro. Ölme.
Aynen. Ölme diyor bir de. Hadi taşı bakalım şimdi kardeşim.
Ha brom bak sen ölürsen ben taşıyam. Bende Rune Carver var.
Ha, öyle. Ata gidersen bunu.
Yakıncı Grace de ne vuruyormuş bu arada ha. Ya zaten yakıncı çarlara gelmesin bu kanka Urgot'a Murgot'a buna ya. Çok güçlü oluyor. Lavuk oturtturdu pat pat.
Mokai Makocha.
İvmeli büyüsü varmış Mako'da gitti.
Sıkıntı o da. 500 gold'u alalım. Oğlum bak verme şöyle 30 AP 30 AP lan.
50 gold lazım adro.
Biraz büyü nüfuzuna mı artık yatırım yapsam? Biraz da o lazım. Kanka artık verimlilik vaktidir ya Eray. Ne dedin o spora?
Abi, abi.
Sesin gelmiyor.
Dedim kardeşim.
Harbi gelmedi.
Aha 70 Tayfun.
Sıkıntı buram ya. Tek yedim kankam ben.
Abi bir canla nasıl kesemiyorsun adamı?
Ben vurdum zaten bir can kalana kadar.
Bir can bırak.
Ben bıraktım diyor bir de.
Lan git. Tam bir can, tam bir canı kaldı.
Hiçbir şey yapmadın.
Vuramadın. Hiçbir işe yaramıyorsun ya sen.
Kaldır.
Sil lan şu oyunu.
Bıdı bıdı bıdı.
Sil lan. Sil lan oyunu, hiçbir işe yaramıyor. Ha, sen keseceksin onu da. Ha, onu kestin aynen kardeşim kestin.
Rune Carver var brom bende.
Aynen aynen.
Sen rahatta kal.
Aynen aynen. Kesin alırsın. O bitkiler zaten kesti seni. Evet, dalma dalma. Adam uzaktan şişirsin. Aferin kardeşim. Aferin kardeşim. Aynen aldın kardeşim. Bak aldın.
Çok kötü oynuyorsun.
Öyle dalmadın.
Ben seni nasıl taşıyacağım ya?
Kenarda bekledin. Bir canlı adama bir Q tutturamadın.
Çok kötü oynuyorsun sen ya.
Bu kadar kötü oyunculuk yok ya. Yok. Yok yani ben anlamıyorum.
Vallahi siz Zega ile niye video çıkaramıyorsunuz anlıyorum ya.
Ya sen yapman lazım ya. Senin yok yani senin bu oyunu silmen lazım ya da sen arenayı bırakman lazım abi.
Adam diyor zaten hani çok zor oluyor. Eray bir geliyor video çıkmıyor.
Sen bu arenayı bırak. Yok, hiçbir işe yaramıyor. Adam ne alacağını bilmiyor. Aldığı şeyleri basmıyor. Hiç kullanmıyor. Bir canlı adamı bile kesemiyor ya.
Haklıymış.
Kesemiyor.
Bu adam video katili diyordu ya Zega. Bu adam geldiği gibi video çıkmıyor diyordu.
Bu kadar kötü insan olamaz ya. Bu kadar kötü olamaz ya. Aha.
Ağır el. Ağır el ne yapayım ben? Küçültme ışını alabilirim ama belki.
Uy.
Aha. İki flash'im oldu artık. Atmayacağım da Eray kudursun. Şuradan 8 büyü nüfuz aldım. Kim bunlar? Bunları yeneriz kanka bu arada. Soraka'yı kesersek.
İnşallah. İnşallah kardeşim inşallah. 300 eşya hızlı bir Soraka var.
Hadi bakalım.
Çıkamıyorum ki kanka ben. İki kare delik yemişiz çünkü.
Ya bir kardeş benim.
Yo, rakipte iki tane var. Ne yapacağız oğlum bunlara? 300 eşyası OP.
Evet. Ağır yara da lazım bunlara biraz su.
Bir daha basacak şimdi kefaret. Oğlum adam kefaret kara delik spamlıyor kanka.
Ölmeyeceğim.
Ve 17 örsüm var, verimliliğim yok. Riot artık bir şey yapar mısın? %200'e basacağım. Cam ve zırh geldi. Zırh. 36 verimlilik. 54 verimlilik. Almayacağım bu arada 54'e. Potadayız ama
Bu yakın ikili geldi.
çok AP'm var. Yani Riot bir şey 60-70 verirse
Bende bu ikili var. Güzel kısmı.
sen Thanos oldun o zaman.
Ben bayağı şu an tehlikeliyim de.
Ya bir verimlilik verse benim AP 800-900'e fırlayacak. Ölme kankam.
Aha.
Kaçtım. Can var mı?
Var. Bir tanecik var.
Tamam, bu iptal. Resimiz var. Resimiz var. Oh.
Güzel.
Kanka para turu lazım. Para yok.
Buradan gelsin.
Gelmedi.
Aga.
62 alayım mı artık? Bence güzel.
Yani bence al potadayız.
Bence güzel, evet. AP'miz de fırladı. 780 oldu. Kanka tek atmaya başladım. Harbi tek atmaya başladım.
Güzel is. Senin MR hiç yokmuş lan, yeni fark ettim.
Oyun bana full AD AP verdi kanka. Hatta AP'yi daha çok verdi.
Sen bir ara Morello alsana ya. Ben alamam çivili. Baksana eşyalarıma. Satacak bir eşyam yok.
Evet, evet. Bu ne oğlum? Ejder yüreği ne yapacaksın ya?
Kardeşim ejderi bekliyorum. Geliyor bir tane daha ejder gelecek.
Ha, çok beklersin ejderi.
Hemen döneceğiz de var. İvmeli büyüsü var. Biraz sıkıntılı da. Aha keseceğiz bunu. Aha.
Yendik yendik. Gün uyucu. Gün Carver'a bak. Bura benim.
Gel.
Ha, manam artık vefat edecek kanka. 16 yüklü öğücüm var. Dağıttım bunu. Nereye al burayı. Alanın dışına çektim helal. Oh.
Güzel. Allah.
Aa, yine mi bunlar?
Bunlar birinci. Hoş değil.
EYT'nin 200 yetenek kızı geldi.
Güzel.
Biraz büyü direnci de lazım. 100. Hadi lan. Çok iyi zırt deşme kristali verdi kanka. Yaşasın artık, tek atacağım Grace'e. Bu şey yakıncı Grace'ler ha.
Evet biliyorum. Efsun'un saldırısı da var bunun. Bunlar bayağı sıkıntı.
Yani kazanmak istiyorsak. Kanka salak ettim adamı, gördün mü?
Bayağı sıkıntıymış.
O da beni ediyor. Edemedi.
Yukarıdaki canları almadın mı o? Güzel. Duvarlara yakın oynasana, E atayım sana gelirse.
Gelemez ki bana. Nereye geliyor? Res yok. Alt canı alacağım kanka.
Güzel.
Çok güzel. Güzel değil bak. Aha. Sıçtığımız turdur.
Aha bunlara ağır yara Morello.
Aldım.
Güzel.
1000 AP.
Güzel.
Nohut kolay gelsin kral. Ama kolay geliyor onlara bu arada. <laughs> Onlara kolay geliyor abi.
<laughs> Evet.
Soraka'yı teklememiz lazım kanka.
16 büyü nüfusu.
Atsana ultini Soraka'yı, yapıştır.
Atacağım da. Dur hemen gideyim. Ya o zaten şeyleri basacak, bunları var.
Çıkamıyorum Eray.
Kanka bir can ne olur. Ölsün.
Dur. Böyle mi?
Böyle. Aynen öyle.
Böyle mi bu da?
Güzel. Öldü bununla.
Oha. Çok iyi. Morello'yu satıyorum. Satmayayım ya.
İstiyorsan sat. Dursun ama herhalde.
Bir Rabadon alayım ben. AP'm şöyle 1500'e fırlasın. Biraz büyü direnci alayım.
Kırılmaz geldi. Güzel.
Fizz tek atamasın. Kanka çok güçlü olduk lan.
Vallahi çok güçlüyüz.
Fizz eşya almayı unutmuş Domalango'dan sonra.
Bayağı iyi. Oha.
Vuramıyor ki. Öldüm Eray. Ortadayım ama. Grace aldın. Çok iyi. Kaldırdım bir de. Çok iyi.
Hasar yemiyorum ki.
Çok iyisin.
Alacaksın alacaksın. Her türlü alacaksın. Can önemli biraz. Hissetmiyor ki sen. Şimdi ne olacak? Oğlum can barın inmedi.
Canım gitmiyor. Engellendi yazıp duruyor. Kanka vuruyor şey yeniliyor. Warmog yeniliyor.
Evet.
<chuckles>
Anlıyorum. Pek sağlıklı bir tur değildi.
Thanos olduk ikimiz de.
Ben artık biraz büyü nüfuzuna abanacağım. Verirse veriyor. Biraz daha büyü direnci. %130'dan yetenek gücü. Biraz daha büyü direnci. Nektar. Full paket kanka. 150 büyü nüfuzum oldu. 100 de az önce düşün. %50 büyüde 1700 AP'm var. Grace benden tek yiyor.
Oha lan.
Tek yana puf oluyor kanka Grace.
<chuckles>
Ve şimdi flash'ı yok. Az önce flash'ı varken yedi.
Sende de flash var şimdi.
Bende iki tane var.
İki tane var. Evet.
Her turu var.
Kullanıyor muydun bilmiyorum ama evet var.
Kullanıyordum tabii ki oğlum.
İyi güzel. Ultiyi bastım direkt Grace'e.
Hop. Gördün mü? Pufladı kanka adam. Bunu domalango olduğu için dayanıyor he. Öldü. Dayanıyor. Bu mu dayanıyor kanka?
Tek atıyor.
Nereye dayanıyor bu? Dur ultiyle bitireyim bari. Attıralım mı res?
Atacak zaten. Ha, güzel.
Oha.
<chuckles>
Deret attık adama. <laughs> Güzeldi.
Çok iyiydi.
Güzeldi. GG VP.